Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün yanımda kimse yok. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gale ile birlikte arkadaşlar. Dün bir video çekmiştim, sessiz olmuştu. X Recorder'dan çektiğim için tam ayarlayamadım ama şimdi ayarladım. Sesim geliyordur inşallah. Dün gösterdiğim gibi 4042 idim. Şimdi daha da çok geliştirdim. 4054 oldum. O kadar geliştirmedim de. Arkadaşlar şöyle bir tanıtayım. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Bibi, B, Nani, Gale. Bu kadar arkadaşlar. Diğerlerini de açacağım. Yani tamamen açamasam da yine açtığım kadar yapacağım. En çok istediğim arkadaşlar Crow. Zıplayışına bakın be. Tam bir karga. <laughs> Çift hesaplaşma değil, şimdi tek hesaplaşma yapalım ve hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Uzun zamandır da Gale ile oynamıyorum. Daha dün oynadım herhalde. Üf, 1920 vurdu. <gasps> 960. Bu Dynamike bana taktı. Kaç. Abi ya. Ya keşke az kupa olanı alsaydım ya. Gale çok kupa. Gale'i almayayım. Nerede? En düşük kupa kim lan? Bununla da oynayamıyorum ki ben. Rico'yu alayım. Uzun menzilli savaşlar genelde açık alanları olan haritalarda savaşabilir herhalde. Lan Allah şunu. Ha, burada da var. Her yer tik dolu be. Rosa'ya hiç bulaşmayalım. Aslında uzaktan yenerim ama.
Lan. Lan oğlum ya, saklanmış. En azından dördüncü olduk be. Artı 6 güzel. Güzel güzel. Şöyle bakalım, görevi olan görevi B varmış. Bakalım neymiş görevi. 8 maç kazan, B ile oyna. Tamam. B güçlüdür. Oradan gelebilirler. Boşver, oraya kalkmayalım. Otomatikte unutuyorum hep ya. Ama manuelde vuramıyorum ki. Oo, tek attı. Ha, Carl geldi. Oo, 2310 vurdu. 10 seviyeymiş ya. Ama artı 1 aldık. En azından artı 7 kupa artı 1. Bir maç kazandık. Birinci olamasak da üçüncü olduk. 5 dakika. Bu elden sonra da artık kapatıyorum arkadaşlar. Çok uzuyor. Ben 5 dakikayı ne ara yaptım abi ya. Oo. Lan. Ay ya. Boş.
Aa, bu öldürdü onu. Lan kaç, 6 seviye. Lan arkamda. Ya sıkıştırdılar ya. Ya sanki takımlar abi ya. Tek bana odaklandılar. En güçlüleri benim de onda. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.